Selam, ben Demir ve bugün yani bir şey anlatayım böyle. İşte arkadaşlar, şimdi video çektiğim için arkadaşlar tanıtım videosu çekeyim dedim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar yani video çekeyim dedim de <laughs> Hungry Shark'ta şey yani şey neydi adı? Ha, bu bir tane böyle bir köpek balığı vardı. Ben de onu evrimleştirdim arkadaşlar. İşte öyle sıra bir şeyler oldu. Ben bir şey kapatmam lazım. Ha, tamam. Şunu kapat. Bırak, tamam. Yani gördüğüm gibi beni çekiyor abi evrimleştirmek. Ve çok ağaçlara indiğimizde bakın burada dönüşebiliyoruz. Bir şey şimdi oynayalım. Oyuna başlayalım. Evet. Sonra yerim. Ölmeden kaçarım da. Ama ya. Neyse size de göstereyim bari. Oyunun adını. Hungry Sharks diye yazılı. Gördüğünüz gibi. Yani. Arkadaşlar sonra bir hile buldum. Göstereceğim. De. Reklamları kapatsam yok ya. Şimdi bari burada tarı korarım bari. Sıcak yazıyor. Wow. Bakın. Sonra gidiyor geri. Da köpek bana diye gözüküyor ilk başta. Neyse. Bakın bu da var. Gördünüz. Şimdi bu var ya. Bu. Değil mi? Bu 7000 bu kadar para değil mi? Burada geliyoruz. Bunu evrimleştiriyoruz. Sonra geçiyor. Bunun önüne geçiyor değil mi? Ben bunu aramadım mesela. Aradım. Bunu arabiliyorum işte o sıra. Ve bu 7050. Yani ben bunu aramak yerine şunu arabiliyorum. Ay şunu. Gördünüz mü? Gördük. Değil mi?
Yani çok güzel bir güncelleme. Size de 15 saatin oradaysa dersiniz, dostlarınız iyiyse yani güzeldir. Ve oyuna başlayalım hadi. O sıra. Bakalım. Ocağın 12'sinde doğum günüm vardı. O yüzden birkaç gün video falan çekme isteğim kalmamıştı. Tabii en son tabii bu oyunda devam ediyorduk da. Benim hani su istediğim köpek balığına param artık yetmiyor. Hatta 2 milyon falan para geçti. Bu böyle artı hücum yaptığında böyle zihin kontrolü falan yapıyor. Bunları da böyle bunların da bombasını yiyebiliyorum arkadaşlar. Hani mesela şey atıyor ya deniz ağacı. Onun bombasını bunda yiyince abi onlar size saldırmayı bırakıyor, gidiyorlar. Yani boşuna şey yapmayın. Sonra da sadece bu köpek balığıyla yeniliyor. Bunu ben evrim yaptırdım. Evrimsiz halinde de yiyebiliyor. Baksana ayağı var ayağının. Aa poposu. Neyse. 4 seviye bir köpek balığıyım. Hızını, ısırmasını falan hiç güçlendirmiyorum. O içinden geçti ha babanın. Gördünüz mü? Ah. İçinden geçiyor ha babayı. Ah. Nasıl ya? Kayanın içinden geçebiliyor mu? Yok. Ama kırabiliyor işte. Ama bazıları. Bakın. Bu böyle magmada yaşıyormuş. Yani magma diyorum da. Hani su, dünyanın yuvarlak iç çekirdeği. Dünyanın çekirdeği var ya işte. Bu onun arasında yaşıyormuş. Yani dış çekirdek ve iç çekirdekte yaşıyoruz. Öyle diyor. Böyle öyle bir köpek balığımız evrimleştirdiğimizde. O yüzden böyle bir şey dönüşüyor. Anladınız mı? Ve yanımızda bak darbeyi bıraktı. Böyle yapın. Bakın bırakıyor peşimizi. Burada da yardımcılarımız var. Bir sürü ordu için tabii ben dayanamayacağım. Ben kaçar. Şuna basınca abi her şeyi çekebiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Yakınlarda ne varsa çekiyor işte. Şu gemileri de parçalıyorum. Ölsündür. Artı üçümde ise bakın balıkları falan kendisine çekiyor. Böyle akıl kontrolü yapıyor işte.
Bir de ben reklam izleyerek elmas kazanıyorum ha. Size de haberiniz olsun da. Siz de reklam izleyerek kazanabilirsiniz. Hani şu para yeri var ya. Orada sizin için var. Orada elmas biriktirip siz de kazanabilirsiniz yarım saat boyunca. Ve istediğiniz köpek balığı hangisine indirim gelirse onu alabilirsiniz. Şöyle hop çekerim ağzımıza. Gene kapatırım ağzımızı. Bir de kapanması otomatik oluyor. Ben yapmıyorum. Bekleyerek olmuyor arkadaşlar. İra yemek yemem lazım. Güzel güzel. O para para. Para. Ye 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 ye. Ben böyle yarım saat oynarım ha. Bakayım 7 dakika olmuş sizde. Videoyu başlıyorum. Bir 20 dakika çıkar ha bunlar. 20 dakikalık güzel bir video çekerim. Gel gel. Gel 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 gel. Sen de beni ateş etme yoksa seni döverim. Senin kadarı ver lan o bombayı. Bomba var oğlum. Bak işte böyle. Ölürsün de çık. Ne bitmezmiş ya. Arkadaşlar şimdi işte sizinle birlikte böyle gidiyoruz. Da. Nereye gidiyoruz? Ben iki tane bomba yiyorum abi. Yani bana bomba falan istemiyorum. Oyunun en güçlüsü hani herkesi öldüren bomba var ya. O da beni istemiyor işte nedense. Abi keşke o patlasaydı ya. Çünkü yani bize hiçbir şey istemeyecek misin? Gel gel gel. Hayır hayır hayır. Kaç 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 kaç. Düşünsenize size böyle bir köpek balığı saldırıyor. Oh, Allah korusun. Ama size şöyle bir geliyormuş şöyle bir köpek balığı. Çok kötü olurdu. Baya kötü olurdu. Bak. Mesela sen buradasın ya, böyle bir köpek balığı seni yiyor. Ha.
Ben yakında açlıktan öleceğim. O yüzden şeye basayım. Aha, insan çekme otomobil. Güzeldir. Bir sürü insan. Hop, köpek balığı karşılaşması bak. İşte köpek balığı karşılaşması dediğim şey bu. Gidiyorum. Gemi var, gemi var, gemi var. Hop, batırırım. Aa, bunu da batırırım. Biliyor. Bu neden batmıyor? Demirden yapılmış bu. Oyundan batmıyor. Her şeyi batırıyorum. Eğlenceli. Aa, kuş çıkışmış orada. Buraya hop altın üçündeyken hop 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 gir gir gir. Gir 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 gir, ağzı gir, ağzı gir, ağzı gir. Ağza gir, para gir. İyi diyorsunuz. Ben bunu ikiye katlarım ha. Çok güzel para çıkar orada. Süpürdük burayı galiba balıkları da. Aa, evet süpürdük. Ama insanları süpürmedik. Geri buraya. Uzun bir süre boyunca karada durabiliyorum işte. Böyle gördüğünüz gibi. Hayvan gibi. Şimdi kaçar demir. Gemi yer demir. Aa, karnım tam doymadı. Megalodon ya. <laughs> Hani Megalodon'un türü bitmişti. Oyunda Megalodon'un düşmanı diyelim ama. Şey gelsin, şey gelsin. Nasıl? Hop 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 hop. Sok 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 sok. Sok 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 sok. Sok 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 sok. Sok sok güzel. Hop. Ha, iki içimi. Para artı üçümü. Ye para üçüm. Akıl üçüm. Yersin yersin yersin. Ne para üçümü yaptım ha. Vah, gemi geliyorum. Üstüne üstüne gemi. Abi şey ben için çıkıyorum. Dur birazdan artı üçümü ortaş ya. Onda kullanacağım bu çekme kuvvetini. Sıkı. Şöyle. Buradan bazen şey çıkabiliyor, elmas balık. Onun için bakıyorum ben hani.
Çok iyi ya herkes. Bugün karabalık gelmişler. Denizin günü mü? Ha! Aha gemi. Yeah. Hayır hayır hayır. Abi hayır ya. Artı üçün boss'una gitmesin. Çek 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 abi çek abi çek çek. Çek ne varsa çek abi. 13 oldu. 20 dakika çekeceğiz daha var. Biraz var ha. Oyun kastı. Birkaç dakikada buradan geldi. Ne hesaplıyorum acaba? Neyse. Ben asla ölmem bunda. Çünkü adam mutant. Yani beni öldürmek biraz zor olur. Hoppa, at ağzını abi, aç bir ağzımı. Ağzımı aç, ağzını aç, ağzını aç. Aferin, aferin, aferin. Aferin, aferin, ağzını aç, ağzını aç. Öp beni. Atma artık şu bombayı falan lan. Bu benim yavrum mu acaba? Neyse biraz derinlere dalalım. Dönüştüm. O çürükten örüyor oğlum. İyi şunlar. Aa, güzel. Güzel şeyler varmış burada. Ben de haberim yok. Aa, herkes buraya geliyor. Neresi? Bakayım burası neresi? Güzel yer ha bura. İyiymiş. Kaçar. Mutant ormanda burada böyle güçlenmem çok daha iyi orada. At bakayım yer. Ver bakayım oğlum. Ver bakayım. Ver bir tane daha. Attım o bombayı. Bir tane daha. Hop. Bedenimi atma. Seni kırarım. Sen atmıyorsun. Sen de at bakayım. At bakayım. At. At dedim lan. Atmıyor ya. Hop ye. Yeter oğlum. Bombanızı bitiririm ben sizin. Gidin buradan. Burada.
Abi. Cidden arkadaşlar bu kadar uzunlukta bir video çekmek arkadaşlar işte kaçıyor bu, nereye kaçıyorsa artık. Abi ben hızlı gidebilir miyim? Hızlıca hızlıca. Yemek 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 yemek. Açlıktan ölüyor. Bomba bomba var, bomba var, bomba at, bomba at. Bomba yiyorum açlıktan. Ver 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 ver. Ver, yemek ver, yemek ver. Öldüm. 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 Bakayım kaç yere kazandım. Diye bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani bir yerlik mutant dursun. İkiye katlayıp
Wanna play with Dracula or the pig? Let's go for the basic hole.
size devamını göstereceğim.
You got 15 seconds to collect as much weapons as possible. Your hole evolves depending to your strategy. Bigger is your hole, bigger the items you can collect are. Of course, big ones have more impacts on the enemy.
Neyse. De izlemeseydik.
When the time is out, let's fight the enemy with what you have collected.
Hayır, bu da güzel reklam seviyordum.
Be aware, your enemy isn't a simple soldier, but a powerful giant. If you got a lizard brain, then maybe this game is for you.
Bunlar ne yapıyor abi?
If you're not sure, please keep scrolling.
Patlıyor bunlar.
These weapons aren't for everybody.
Bu oyun ne saçma bir oyun.
Play now.
Neyse. Bu oyunu yükleyen saçma bir insandır. Neyse. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani göstereyim böyle mutant evrimi buradan kapatıyoruz. Buradan açıyoruz. Bir sonraki videomda da bunu evrimsiz halinde de oynayabilirim arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir de hani YouTube'u kapatırım demiştim ya. O videoyu da sakın yapayım dedim. Kapatmışım. Haberiniz olsun. Ve izlediğiniz için baya baya bir teşekkürler. Ve bay bay.